Aşkla en alakası olmayan burçları konuşacağız. Aslında bu burçların aşkla alakası yok değil, sadece duygusal değil mantıklarıyla hareket ettikleri için aşkla alakaları olmadığını düşünüyorsunuz. Bir ikizler burcu. Bunu sırılsıklam aşık görmeniz imkansız. Eğer karşısındaki insan birazcık da olsa geri zekalıysa o kişiye aşık olamıyor. Duygusal olarak bakamıyor, mantığını konuşturuyor. Bir oğlak burcu kati suretle sırılsıklam aşık olamaz. Oğlak burcu karşısındaki insanın karakterine, biraz da cebine bakar. Eğer bu ikisi varsa belki sizi sever, hoşlanır ama aşık mı? Asla olmaz. Bir yay burcu. Yay burcu sizinle eğleniyorsa, sizinle farklı farklı aktiviteler yapıyorsa sizi sever. Ama aşk mı? Pek onlara göre değil. Bu burçlar size tutkuyla bağlanabilir. Çok aşıkmış gibi davranabilir. Ama bu geçici bir hevestir. Eğer bir ikizler burcuna monotonluk verirseniz hemen başka arayışlara girer. Eğer bir yay burcunu eve kapatmak isterseniz hemen eğlence mekanlarına gidecek birini bulur. Eğer bir oğlak burcunu işinden etmeye çalışırsanız sizi hayatından men eder.